Du tu du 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 tu du du tu du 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 tu du tu du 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 tu du du tu du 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 du. Nı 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 nı. Merhaba bizden biriciler. Bu videoyla beraber Storm Collectibles serisine başlamaya karar verdim. İşte uzun süredir biriktirdiğim ama bir türlü kutularını açmadığım Storm Collectibles'a ilk işte Zangief'le beraber başlamaya karar verdim. Storm Collectibles'ı bilirsiniz. Böyle genellikle eski arcade oyunları üzerine şeyler yapan, figürler yapan, Golden Axe olsun, işte efendim Fatal Fury olsun ya da böyle eski animeler olsun, böyle işte Gatchaman'dir falan, Tatsunoko figürleridir falan filan. Onlara böyle bayağı detaylı figürler yapan ve biraz cep yakan ama yani yaktığına değen figürlerden işte Street Fighter Zangief'le beraber başlamaya karar verdi. Daha bu arada hani Sagat figürü var, yani daha Mortal Kombat figürleri de sırada bekliyor. <laughs> Yani böyle yolumuz uzun bu figür açma işinde, kutu açma işinde. İşte Zangief'in Ultra Street Fighter 2 The Final Challengers figürünü açıyorum. Gerçi hani böyle demişler de sonuçta bildiğiniz klasik Street Fighter 2'deki Zangief. Şu görselde işte şeydeki Super Street Fighter'daki hali. Böyle oradaki böyle şey illüstrasyon hali, karakter seçmekteki. Yani şey olarak yani bir değişiklik, yani bir iki hareket eklenmesi haricinde öyle hani oyun içi grafik olarak öyle süper bir değişikliği yok. İşte şurada yazılar Japonca. İşte Zangief abimizin, komünist abimizin yaptığı hareketlerin böyle görselleri falan var. Şurada da böyle içinde eller, kafalar verilmiş, biraz güzel görünüyor. İşte biliyorsunuz Zangief Street Fighter'ın Rus karakteri olarak geçer. Red Cyclonus diye. İşte Mohawk saçlı böyle, daha böyle kızılderili gibi saçı var, böyle Apache saçlı. Şimdi bu videoyu çekerken YouTube yanlış anlayıp beni şey yapmasın. Yani <laughs> kısıtlama getirmesin. Rus propagandası yaptığımı zannedip <laughs> öyle bir şey olursa yani şaşırmayacağım. Zangief böyle hani genellikle Street Fighter kötü karakter olarak bilinir. Zaten hani çoğu zaman belirtilmiştir. İşte çizgi film serisi olsun, filminde olsun genellikle hep Bison'ın yanındaydı. Hatta bu şey filminde de Street Fighter'ın hani anime filmlerinde de böyle Blanka ile kapışırken hani çok iyi biriymiş gibi gözükmüyordu. Ya da böyle Alpha filminde böyle Ryu'nun sahte kardeşini falan bayağı öldürmeye çalışıyordu. Hatta şeyde bu Wreck-It Ralph filminde de hani kötü karakterlerin toplanma odası, konuşma odasında Zangief de vardı. Kendisi kötü karakter olduğunu söyledi ama kötü karakterim diye illa kötü olacağım anlamına gelmiyor ki falan diye böyle kendi kendine felsefe yapıyordu. <laughs> Komikti bayağı. Neyse işte bu Zangief'in işte bölümünün arka planı var. Yani bu klasik böyle Street Fighter 2'deki stage'inin böyle arenasının böyle arka planı. İnsanlar böyle tellerden falan böyle tezahürat yapıyor. Bunun yanı sıra böyle hani efektler de verilmiş figürle beraber. Ateş efektleri. Yani ateş efektleri derken yani ellerinden çıkan efekt anlamında. Gerçi klasik Street Fighter'da öyle efektler yoktu. Herhalde bu sonraki versiyonlarda eklenmiş bir şey o. Yani bu işte Ultra diye geçen. Zaten bilirsiniz hani Street Fighter serisi hani ilk oyunda tutmamıştır ama ikinci oyunun milyonlarca versiyonu çıkmıştır. Hala ekmeğini yemektedir Capcom. İşte hani mesela Zangief böyle kötü adam diye geçmesi yanı sıra aynı zamanda vatanına bayağı böyle bağımlı bir adamdır. Yani diğer karakterlere göre da en çok herhalde vatanına bağlı olan Zangief'tir. Zaten oyunu bitirince de böyle Gorbaçov'a benzeyen, zaten ismi de Gorbaçov'du. Böyle Rus başkanı gelip böyle Zangief'i tebrik edip beraber böyle geleneksel böyle tekme danslarını yapmaya başlıyorlardı. <laughs> Falan çok iyiydi orası. Ve arkada bodyguardlar beraber dans ediyorlar. Neyse işte figürümüz bu. Bayağı güzel detayları var. Yani baksanıza şuradaki yara izi detayı bile yani çok iyi düşünülmüş. Yani Storm kalitenin hakkını veriyor. Şurada kılları mılları, kafası. Yani figür her türlü harekete uygun gibi. Bir de bilirsiniz Zangief'in en bilinen hareketi şu dönme, fut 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 dönme hareketidir. Bu arada figürün altında delik yok. Yani buna delik zaten ama hani masaya böyle oturtma sıkıntısı yaşanmıyor. Yani düşme gibi bir şey yok. O yüzden çok da gerekmiyor herhalde. Yanında bir sürü eller verilmiş. Mesela şu parmak yapan eller herhalde kazanınca genellikle parmak yapıyor böyle ama kazanan yüzü yok galiba burada. Hani şu kafalar. Gerçi onları şunu çıkartayım da daha yakın bir şekilde de göstereyim onları. Çıkartayım.
Evet. Masadaki kalabalığı yok edeyim. Sadece kutumuz kalsın. Kutumuz, figürümüz. İçinde herhangi bir kullanım kılavuzu yok. Zaten gerekmiyordur da. Öncelikle şu şey hareketini yapacağım ben. Herhalde şu ellerle oluyor olması gerekir. Şurada da. Yani burada hiçbir şey yazmıyor ama yani anlatım bile Japonca. Bu arada işte kaç bu boyun uzunluğu işte 211 santim, 115 kilo civarlarında. Diğer burada alttakilerini tam anlayamadım gerçi. Ama şu ellerden bariz şey konuyor olmalı. Video sonunda da gerçi göstereceğim yani bu efekt şeyini. Yani şu efekti şeyde bildim, takabildim. Yeşil ellerle takılıyor. Şöyle herhalde bu dönerek vurarak mı böyle çat hareketi. Yani açıkçası ben Ultra Street Fighter oynamadım. Hani böyle onda yeni gelen hareketleri çok iyi bilmiyorum. Ama yani Zangief'in hani böyle yere oturtma hareketi, böyle tekme hareketi ve bu dönme hareketini herkes bilir. İşte yumruklarımızı zaten gördük. Şunlar. Yumruklarımızı zaten gördük. İşte şunlar. Ondan sonra eller. Tabii şey ellerimiz, yeşil ellerimiz. Bu ellerle galiba şu eller aynı. Yani bir değişiklik görmedim orada. Evet, aynı ama bunlar daha yeşil olarak. Daha sonra parmaklar.
Daha düz eller. Şu şekilde. İşte kafalar. Kızgın kafa. Hani kızgın kafa var ama mesela kafasını değiştireyim. Bu da daha herhalde yara almış bir kafası. Böyle hani yani sanki yenildikten sonra edindiği kafa gibi ama o da daha böyle ezik zavallı gibi bir halde oluyordu. Burada sadece yara almış halen kızgın şekilde. Ay, kızgın kafası. Ondan sonra yaralı olan kafa. Oh, bu arada zor giriyormuş. Şu ellerini çıkartayım mesela. Daha şey ellerini koyayım. <laughs> Yanlış yere takmayayım da. Ah. Heh. Ha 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 böyle kazanma şey yapar gibi ama burada mutlu bakıyor normalde. Burada <laughs> yani bayağı böyle dayak kafasına kanlar akarcasına. Ya da böyle aslında içinde sanki bir manken model var da bu dışı böyle plastik kaplamalı. Şu kısımları yani. Yani şu kısmı oynuyor bayağı. Diğer kısımları değil de şu kısmı daha yerinden çıkabilir şekilde. Altında da plastik iskelet modeli var. Ah.
İşte şu şekilde. Sanki böyle elini alıp böyle oturtacak şekilde böyle dönerek. Şunu nasıl takacağım bulamadım ama bir yumruk yaparsam. Bak şöyle. Pek durmuyor yerinde ama yani şöyle işte efekt oluyor. Ya da şu şekilde. Şunu da şunu verirsek belki. Gerçi bu daha böyle arkaya vurmak üzere şey edilmiş bir efekt gibi. Şöyle yapmak üzere. Şöyle. Çat diye vurmak üzere. Ay. Ama yani keşke tutturulacak bir yeri olsa. Yani burada ben herhangi bir şey göremedim burada. Tutturmak üzere. Bağlamak üzere. Yani o eksik kalmış. Yani yerinde durmuyor. Ki yani evet öyle bir şey yok. Yani burada hani bir delik girişi olur falan. Şöyle tutturulur. Öyle bir şey yok. Ya şu elle mesela daha uygun oldu. Şuna şey yapmak. Öyle işte arkadaşlar. Yani güzel bir figür. Böyle tabii ellerini kollarını çıkarken biraz zorlandım. Yani zorlamak gerekiyor ama tabii yani sağlam <laughs> kalıyor. Tabii kırılma korkusu da biraz yaşamadım değil. Yani olabilir de o yüzden biraz yani dikkatli olmak gerekiyor. Ya her pozisyona giriyor. Baksanıza yani Zangief'i çok seviyorsanız yani bu yani almadan olmaz figür. Bunun yanı sıra Zangief'in bir tane daha versiyonu vardı. Daha galiba açık renkliydi. Açık renkli derken yani gene Ultra Street Fighter 2'nin farklı bir versiyonuydu da yani o biraz daha pahalı oluyordu o sanırım. Ben bunu 93 dolara aldım. 93 dolar tabii vergisi işte şey kargosuyla beraber bu yani 100 yani 130'lara kadar çıkıyor.
Öyle işte. Bir sonraki videomda Zangief'i ama Zangief <laughs> işte Sagat'ı açacağım. Ve yani bu ikisini beraber böyle bazı pozlamalar da yapacağım. İşte Sagat'ı da bilirsiniz. Thai boxing yapan Ryu'nun azılı düşmanı olan karakter. Street Fighter 1'in de baş kötüsü. Tek gözlü kel abimiz. Tiger yapan. Neyse o zaman. Game Man'le kalın. O bizden biricilikle kalın. Hoşça kalın. Game Man severler. Hadi bakalım.